Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte G T A beş videosu çekeceğiz arkadaşlar. G T A beşte e, araba yarışı yapacağım. Gördüğünüz gibi arabamın model hakkında hiç fikrim yok.
You.
Arkası Ferrari. <laughs> E, ben yarış yapmıştım daha önce.
You're gonna try and show me who's boss?
Birazcık kaza yaptım arabayla. Neyse girelim. bin lira e, ödedim arkadaşlar yarışa girmek için. Hayır, dolar. Oyundan bahsediyorum. Hadi bakalım. That's one Tony. Oh yeah. Hadi bakalım. Bas. Geç bastım arkadaşlar biraz. Arkadaşlar sanki yarış yapmıyoruz da çarpışan araba oynuyoruz. Bayağı çarpıyorlar birbirlerine. Adam takla attı biraz önce önümde. Oo, ikinciyim. Birinci bayağı önde. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Franklin'le oynuyorum arkadaşlar bu arada. Şu hani arabayı şey yapıyor ya. Hızlandırıyor. Onu açtım. Hayır! Arkadaşlar çok ballıyım. Aşağı düştüm, geri kalktım. Şu yolun altına düştüm arkadaşlar. Bayağı da fark açtılar aramızda ama arabanın motoru gözüküyor. Öyle bir kaza yaptım ki. Paramparça oldu arkadaşlar araba. Bas. Yeşilliği. Hayır hayır hayır. Burada dönüş mü varmış? Şu an üçüncüyüm. O zorlayacağını sanmıyorum bu yarışın beni. Bay bay. Keşke silah kullanma olsaymış arkadaşlar ya oyunda. Yani yarışlarda silah kullanamıyoruz ya. Keşke silah kullanabilseymişiz. Bas. Ben nasıl altıncıyım ya? Çok yaklaştık bu arada birinci turun bitmesine. İki tur oynayacağım. Çünkü iki tur. Çünkü neden? Ee, çünkü şey arkadaşlar. Aa, birinciyim tamam. İki turdan oluşuyor arkadaşlar yarış. Ben iki defa oynamayacağım yani. Şimdi diyeceğim. Birinci tur bitecek diyecek. İki, iki defa oynayacağım için. En son arkadaşlar ben bir kere daha böyle video çekmiştim. Uzun zamandır düzgün video atmıyorum bu arada. Ee, tam beni burada yenmişlerdi. İkinci turda, ikinci turdayken yarış bitecekti. Ben böyle yavaşlamıştım. Şu an imkanı yok falan diyordum. Beni geçemezler diyordum.
Ee, sonra kaza yaptım. Öyle bir geçtiler ki en... Hayır. Sıkıntı yok, yakalarız onları. Yani bunun gibi bir şey olmuştu. Kaybetmiştim sonra. Bayağı öndeydim ama aramızda bayağı bir fark vardı. Şimdi bu ışınlanmayı bulalım hemen. Şu arabanın karizmaya bak ya. Kağıt gibi olmuş araba. Ezilmiş. Arabanın motoru gözüküyor. Oy. Yanlışlıkla çok havalı bir hareket yaptım arkadaşlar. Duvara tırmandım. Oyunda. Az. Az kaldı bitmesine. Hayır. Arkadaşlar dediğim gibi uzun zamandır e, şey yapmıyordum. Uzun video atmıyordum. İyi oldu bu. Az sonra başka bir yerde başka bir video daha atacağım. Şu an buna şu an buradaki yarışı yapıyorum. Franklin'in evinin altında bir tane daha yarış var ya arkadaşlar. Onu da yapacağım. Az sonra. Banka soygunu görevlerini falan çekip atmayı düşünüyorum video. Banka soyma görevlerini falan çekeceğim. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Bak tam burada dönerken çarpmıştım. Sonra geri toparlamıştım tamam mı öncekinde. Sonra gitmiştim gitmiştim. Burada da çarpmamıştım. Çok iyi. Sonra şuradaki yere çarpmıştım. Şu an çarpmadım. Çok iyi, tamam. İşte bu. Dön. Oh yeah. Birinciyim. Acaba para verecek mi? Hmm. Bir kere daha yapalım mı arkadaşlar, yoksa başka bir yerde mi yapalım yarışı? Yapmayacağım ya, yeterli. Acaba para verecekler mi? Oo, dört bin beş yüz dolar. İyi. Arkadaşlar ekmeğimizdeyiz ya. Arkadaşlar ben şimdi videoyu donduruyorum. Şimdi başka bir yerde çekmeye deneyeceğim. Arkadaşlar saat dolduğu için hiçbir yerde yarış yeri yok. Sabah oldu çünkü. Ama sizinle birlikte şey deneyebiliriz. Ee, arkadaşlar silahçıya gideceğim. Silahçıda beş yıldız yap beş yıldız yapmayı deneyeceğim. Gösteririm arkadaşlar az sonra. Arkadaşlar şimdi silahçıya geldim. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Bu adamı bayalım.
Bitch. Dickhead.
Merhaba.
Well, shit, I said it wouldn't be nothing nice.
Şimdi e, polisleri çağırmam lazım. Burada beş yıldız yapacağım. Sağa sola bomba atalım. Evet, polisler geldi. En sevdiğim, en sevdiğim. Arkadaşlar şimdi polisler gelince ben size yarışı yapacağım. Ya boşver ya, videoyu hiç dondurmaya gerek yok. Gelin. Tamamdır. Ben içeride bekleyeceğim. Yani şurası bizim zırhımız gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle buraya böyle yatacağız. Buradan böyle tak. Böyle tak. Tak. Keşke bomba alsaydım ya. Arkadaşlar füzem falan da hiç yok. Buradan sıkarsam ölür müyüm? Ölmüyormuşum, tamam. Şurayı da yakalım da böyle. Oğlum. Hayır. Arkadaşlar kapıya atınca ölüyor muyum diye denedim. Öldüm. Şey denemiştim. Şey, amacım şeydi arkadaşlar. Atacaktım böyle bombayı. Orada gelen polisler falan ölecekti falan öyle. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Benim YouTube'daki amacım elli aboneye ulaşıp size yayın açmak arkadaşlar. İyi seyirler. Görüşürüz.